Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf Ali ile parka geldik. Yusuf Ali merhaba der misin?
Merhaba.
Ne yapacağız parkta bugün seninle beraber?
Kaydıraktan kay.
Evet, kaydıraktan kayacağız, oyun oynayacağız. Hadi kay bakalım, başla. 1, 2, Ay Yusuf Ali'ye düştü. Acıdı mı anneciğim? Hadi gel merdivenden çık bakalım, tünelin içinden geç. Ama oradan çıkmamız güzel değil Yusuf Ali. Bak merdivenden çıkmamız lazım. Bir gelir misin? Yusuf Ali. Yusuf Ali. Bak o zaman çık oradan. Hadi mavi kaydıraktan kay bir de.
O zaman ben çocuk.
Ama bir mavi kaydırağı ben çok merak ettim. Nasıl kayacaksın oradan?
Anne. Şöyle bir merdivenden kaydıraktan şöyle.
Hadi kay bakalım. 1, 2, 3. Uuu. Hadi şimdi buna gel Yusuf Ali, koş. Bakalım buradan çıkabilecek misin? Bakın arkadaşlar, burada bir tırmanma yeri var. Acaba Yusuf Ali buradan çıkacak mı?
Maviden çıkayım mı?
Hayır Yusuf Ali, bak buradan çıkar mısın? Gelir misin? Aa, maviye gidiyor şimdi de. Mavi kaydırağa. Bak bak, sincap gibi. Ama anneciğim oradan çıkarsan orası kirlenir. Sonra üstün kirlenir. Arkadaşların da üstü kirlenir.
Aa, arkadaşlar nerede?
Arkadaşlar eve gitmişler şimdi. Sonra geleceklermiş. Sen kayacak mısın?
Ama ben çocuğum.
Bak oradan turuncuya geçiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi buradan yine kayacakmış. Çok seviyor turuncu kaydırağı Yusuf Ali. 1, 2, başla. <laughs> Acıdı mı anneciğim? Bak acıtıyorsun kendini. Gel elimi tut. Hadi gel. Hadi bak merdivenden çıkalım birlikte Yusuf Ali. Hadi gel merdivenden birlikte çıkalım. Ya bu çocuk timsah gibi, sincap gibi tırmanıyor, görüyor musunuz? Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Nerede?
Evet, şimdi merdivenden çıkıp tünelin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Ben de gidiyorum Yusuf Ali ile birlikte. Biraz korktum ama bu tünelin içinden. Yusuf Ali beni bekle, ben korkuyorum. Evet, tırmanıyoruz arkadaşlar. Yusuf Ali kayacak, sonra da ben kayacağım. Ama birazcık korkuyorum.
Sen de düş.
Yusuf Ali korkuyorum.
Sen de düş.
<laughs> Yusuf Ali çok eğlenceliydi. Bir daha yapalım mı? Hadi bir daha yapalım. Koş bakalım.
Ben böyle oturuyordum, böyle kayıyordum ya.
Evet ama yere oturma istersen, üstün kirlenebilir.
Ben şöyle kayıyordum ya.
Tamam.
Ben şöyle oturuyordum ya. Böyle kaydaktan oturuyordum.
Tamam anneciğim, hadi geç. Ne o? Ne buldun bakalım? Aa, bu ne, bakabilir miyim?
Çiçek, çiçek.
Ay elektrik çarptı bizi arkadaşlar.
Bu mu?
Kaydıraktan kaydığımız için. Hayır. Aa, bakar mısınız? Bu çiçeğin bir otu, değişik bir bitkinin otu bu. İnsanın üstüne yapışıyor. Ama böyle zararlı bir şey değil. Biraz dikenleri var gibi. Bunu şöyle kenara bırakalım.
Anne burada da var.
Yusuf Ali.
Bak burada da var.
Aa, bir tane daha bulduk. Hadi Yusuf Ali, şimdi oradan geç bakalım sincap gibi.
Bir de anne sen de sincap ol.
Geç bakalım, geç bakalım.
Şimdi seni buradan bakacağım.
Sen de gel.
Seni burada yakalayacağım. Yusuf Ali, Yusuf Ali.
Anne sen de gel.
Tamam, merdivenden bir çık, ben de geleceğim hadi.
Sen de gel.
Hadi Yusuf Ali merdivenden bir çık bakalım.
Sen de gel.
Hadi ben de geleyim, bekle.
Bunu
Evet arkadaşlar, yine tünelin içindeyim. Böyle yuvarlak bir tünel. Nasıl geçeceğim buradan? Şöyle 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 geçeyim. Tamam, şimdi merdivenden çıkmam lazım. Yusuf Ali kaydı bile, beni beklemedi.
ya.
Şimdi bu turuncu kaydıraktan kayacağım ama biraz yine korkuyorum. Yusuf Ali çekilir misin oradan? Üstüne düşebilirim, sonra canın acıyabilir anneciğim. Ne oldu?
Miş.
Arkadaşlar Yusuf Ali'nin bacağına bu yapışmış ve onun canını acıtmış. O yüzden cırladı biraz önce. Biz de onu aldık. Şimdi onu kenara bırakacağız.
Bana oraya atılı.
Tamam, onu kenara bıraktım anneciğim. Hadi bakalım Yusuf Ali gel, bence biraz şimdi kaydıraktan kayalım. Salıncaktan sallanalım. Hangi salıncaktan?
Ben pembeden, ben zinciri, sen de sağlayacağım.
Tamam, ben şimdi seni sallayayım. Otur bakalım.
Ben zinciri.
Şunu takalım önce istersen. Çocuklar bunu kırmışlar arkadaşlar ama biz böyle kenarına geçirelim şimdilik. Tamam.
Ben orayı kırmayalım ya.
Oldu mu?
Ben orayı kırmayalım ya.
Şimdi Yusuf Ali'yi sallayacağım. Ay hadi böyle önden sallayayım. Hazır mısın?
Ama
Yusuf Ali'yi uçuruyorum.
çok hızlı sana.
Ha, Yusuf Ali.
Ama yükseklere kuzu yükseklerden uzanmalıyım.
Sen yükseklere mi çıkmak istiyorsun? Yusuf Ali yükseklere uçmayı çok seviyor arkadaşlar. Ama ben biraz korkuyorum çünkü düşebilir sonuçta salıncakta. O yüzden böyle biraz onu biraz hızlı biraz yavaş sallıyorum. Yusuf Ali arabanı vereyim mi? Arabanı da sallamak ister misin?
Hayır, ben şimdi oradan düşer.
He tamam, Hot Wheels arabası çantamızda Yusuf Ali'nin. Onu biraz sonra kaydırırız kaydıraktan.
Anne bak orada bir tane de var.
Ne anneciğim o? Ne var?
Bir tane var.
Evet, böyle pıtırık otlardan değil mi? Değişik üstümüze yapışıyor. Senin bacağını mı acıttı biraz önce?
Evet, bacağım.
Çok mu acıttı?
Evet, bence korkuyorum.
Çok mu korktun bir taneciğim? Yusuf Ali o ottan birazcık korkmuş.
Anne bak orada da var.
Dikkat etmemiz lazım.
Bak orada da var.
Evet anneciğim, yerde her yerde otlardan var. Gösteriyor arkadaşlar Yusuf Ali bana.
Hadi yoklar. Hey, bu böcek mi?
Yok anneciğim, böcek değil. O böyle dikenli bir bitki, dikenli bir ot.
Ama bu böcek. Hey, bu diken değil.
Ne anneciğim o?
Bu böcek.
Allah Allah. Böcek mi? Yusuf Ali onun böcek olduğunu zannediyor ama böcek değil aslında. Bir bitki. Yusuf Ali.
Anne buraya kırılmış.
Yusuf Ali elimi yakala bakayım. <laughs> Yusuf Ali elimi yakala. <laughs> Yusuf Ali yakala yakala.
Bak bir tane var. Bak bir tane de var orada.
Evet, yine var anneciğim. Bakın bugün böyle mahallemizin parkına geldik arkadaşlar.
Anne bak burada sular büyük, buradan büyük ağaç var.
Gördüğünüz gibi. Ama sanırım yaramaz çocuklar burada bir tane oyuncağı kırmışlar.
Bunlar
Bakın gördünüz değil mi? Oyuncaklara güzel davranmazsak onlar kırılır, sonra hiç oynayamayız. O zaman canımız sıkılır değil mi? O yüzden çevremizdeki eşyalara, her şeye çok dikkat ediyoruz. Özenli kullanıyoruz. Etrafa çöp atmıyoruz. Sonra oynarken ayaklarımıza takılır. Etraf kirlenir, pislenir. Hiç güzel oyun oynayamayız.
ne çok hızlı sorular, çok hızlı.
Ne oldu anneciğim?
Sıkıştırmışlar. Bir sıkıştırmışlar.
Evet arkadaşlar bakın mavi salıncağı çocuklar zincirlerini böyle birbirine dolamışlar. O yüzden bakın böyle biraz yamuk duruyor. Çocuklar böyle yapmamanız lazım ama yoksa güzel güzel sallanamayız. Sallanırken düşeriz. Değil mi Yusuf Ali?
Evet.
Zarar vermemeliyiz. Güzel güzel kullanmalıyız. Temiz temiz. Sonra yine bineriz.
Bak o da zinciri, bak o da sallanıyor.
Evet, zinciri sallanıyor. Başka bir şey bilmek ister misin?
Buradan üstünden bak, buradan görebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf Ali'nin Hot Wheels arabasını kaydıraktan kaydıracağız. Çok güzel. Sarı ve lacivert bir Hot Wheels arabası. Şimdi Yusuf Ali'ye onu veriyorum. Ama nasıl vereceğim? Çok yüksektesin Yusuf Ali, tut bakalım. Aa, çarpıldık yine. Elektrik çarptı birbirimize. Hadi şimdi ben onu yakalayacağım. Yusuf Ali hazır mısın? Ama yavaş gönder, tamam mı? Tutamam yoksa. Ah! Arkadaşlar yakalayamadım. Çok yükseklere gitti. Ah! Yusuf Ali kaydı bile. Yusuf Ali onu tahterevaliden kaydıralım mı? Hot Wheels'ı böyle kaydıralım mı şuradan?
Ha, burada mı?
İçinden gönderelim mi? Bakın arkadaşlar burada bir tahterevalli var.
Evet.
Şimdi onun içinden Yusuf Ali onu gönderecek. Bakalım çıkacak mı buradan? <laughs> İnanmıyorum. Yusuf Ali şimdi ben sana göndereceğim. Sen orada beni bekle istersen.
Ama anne sen burada, ne sen buraya
Tamam hadi sen oradan gönder bana. <laughs> Arkadaşlar Hot Wheels'ımıza bakar mısınız? Yine geldi buradan.
şimdi oradan.
Çünkü bu tahterevallinin borusu yuvarlak. Biz de onun içinden arabaları gönderiyoruz. Diğer tarafından çıkıyor ve çok eğlenceli bir oyun. <gasps> Yusuf Ali çok eğlenceli. Bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki geldiğimizde diğer Hot Wheels'ları da getirelim. Hepsini kaydırırız, olur mu?
He, evde mi?
Evet hani bir sürü Hot Wheels var ya arabalar. Onları da kaydırırız. Yine uçtu. Şimdi ben bir kere göndermek istiyorum Yusuf Ali. Bir tane ben gönderebilir miyim sana buradan? Arkadaşlar şimdi Hot Wheels'ımızı ben göndereceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl gidecek. Ah, şöyle onu yukarı kaldırayım. Kafana dikkat et anneciğim. Gönderiyorum bakın. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama. <laughs> Oradan uçtu. Gitti. Hadi yine yapalım Yusuf Ali. Dikkat et. <laughs> Yere düştü.
Ha, oradan.
Arkadaşlar arabamız bunun içinde kaldı. Bu demir borunun tahterevallinin içinde kaldı. Şimdi nasıl çıkaracağımızı bilmiyorum. Bir bakabilir miyim Yusuf Ali? Bir bakabilir miyim? Ah. Bir dakika bir bakabilir miyim? Ah yine çarpıldık. Bir dakika anneciğim ben bir bakayım orada. Dur anneciğim şöyle biraz hızlı bir şekilde yukarı kaldırırsam olmadı. Şöyle yapalım. Aa arkadaşlar gelmiyor. Şimdi nasıl çıkartacağız bunu? Bir sopa bulmamız lazım. Gel sopa bulalım. Tamam üzülme gel hadi anneciğim. Gel bir sopa bulalım çıkaralım onu. Hadi gel. Hadi bir sopa bulalım arkadaşlar çıkaralım.
Sonra tekrar video devam ederiz. Evet arkadaşlar, sonunda arabamızı oradan kurtarabildik. Bayağı uğraştık gerçekten. Sonunda Hot Wheels'ımızı kurtardık oradan.
Aa!
Yusuf Ali ile oynamaya devam ediyoruz. Yusuf Ali, hadi bir hoşça kal de arkadaşlar anneciğim.
Hoşça kal.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz oynamaya devam edelim. Sonra görüşürüz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Öpüyoruz sizi.